Bugün iki bin sekiz yılının en güçlü işlemcilerinden bir tanesine R T X üç bin yetmiş ekran kartı bağlayıp oyun testi yapacağız. İlk olarak bileşenlerimizi tanıyalım. İşlemcimiz dört çekirdekli Intel Core iki Quad Q dokuz bin beş yüz elli. Tam olarak on iki megabayt ön belleğe ve doksan beş watt T D P değerine sahip. Anakartımız Gigabyte marka Gigabyte G A G otuz bir M S iki L revizyon bir nokta sıfır anakart. yedi yüz yetmiş beş soketin en giriş seviyesi anakartlarından bir tanesidir kendisi. Fakat doğru şekilde kullanılırsa gerçekten iyi sonuçlar verebiliyor. RAM tarafında Kingston HyperX serisi soğutmalı iki artı iki toplamda dört gigabayt RAM'ini kullandık. Temel olarak sekiz yüz megahertz hıza sahipler. Şu anda bu ikili bize yeterli olacaktır. Ekran kartı olarak iki tane ekran kartı kullandık. İlki M S I Gaming Z türü R T X üç bin yetmiş sekiz gigabayt L H R versiyonu. İkincisi de Sapphire marka H D altmış beş on bir gigabayt ekran kartı. Sistemin toplanma aşaması. Game Master marka yüz yirmi gigabayt S S D montajı yapıyoruz. Corsair'ın T X sekiz yüz elli M güç kaynağını montaj ediyoruz. Görüntü geldi, işlem başarılı. İşlemcinin tüm özelliklerini görebiliyorsunuz. iki nokta seksen üç gigahertz'de çalışıyor. on iki megabayt ön bellek bulunduruyor ve kırk beş nanometre üretim sürecinden geçiyor. Anakart RAM'leri sorunsuz bir şekilde tanıdı. dört gigabayt D D R iki ve çift kanal. Anakart eski olduğu için P C I Express bir sıfır destekliyor. Burada R T X üç bin yetmişi görüyorsunuz. sekiz nanometre üretim teknolojisi ve iki yüz kırk watt T D P. İlk oyun testimiz Next Car Game. Bu oyunu teste dahil etmemin sebebi gerçekten grafik kartının çok önemsiyor olması. Bu oyunda ortalama yüz on yüz yirmi F P S aldık ve işlemci kullanımı sürekli yüzde yüze çıkıyordu. Bir sonraki oyunumuz Minecraft. bin seksen p çözünürlükte en yüksek grafik ayarlarında on iki chunk'ta çalıştırdık. Ortalama yetmiş ila doksan F P S verdi. Bu oyunda da işlemcinin performansı önemli. Şimdi sistemde değişiklik yapıyoruz. Thermaltake'in üç yüz elli watt güç kaynağına bağlayıp Sapphire'ın H D altmış beş on ekran kartına bağlıyoruz. Bu sefer Next Car Game'de on altı on yedi F P S aldık. Gerçekten ekran kartı F P S'i çok fazla etkiledi. Minecraft'a geldiğimizde ise oyun hiç açılmadı. Fakat işlemciye overclock yaptıktan sonra oyun açıldı. Minecraft'ta ise işlemcimize dört yüz megahertz hız aşırtma yapıp yüz yüz on F P S almayı başardık. Test sistemimize tekrardan değişiklik yapıyoruz. Bu sefer Intel Pentium E beş bin yedi yüz çift çekirdek işlemci takacağız. Burada yine on altı on yedi F P S alıyoruz. Bunun sebebi oyunun tamamen ekran kartına bağlı olması. Yani bir yere kadar. Sıra Minecraft'ta. Burada iki çekirdekli işlemci ve dört çekirdekli işlemcinin farkını gerçekten görebiliyorsunuz. Oyunda F P S sürekli değişiyor olmasına rağmen sürekli drop yiyor. Ayrıca işlemci kullanımı sürekli yüzde yüzde kalıyor. Ve son olarak Intel Pentium Dual Core E iki bin iki yüz. Elimdeki altmış dört bit destekli en düşük işlemciyi taktım.
Next Car Game'de de yine F P S'imiz aynı şekilde devam ediyor. Minecraft'a geldiğimizde ise oyunu ne kadar zorlasam da açamadım. Yani oyun hiç açılmadı. Sonuca baktığımız zaman ise Intel Core iki Quad Q dokuz bin beş yüz elli işlemci ile R T X üç bin yetmişi kombine edebiliyoruz. Fakat kesinlikle sağlıklı çalışmıyor. Driver kurarken bile onca sıkıntı çektim. Ekran kartından tam verim alamıyoruz. Zaten diğer işlemcilerde hiç çalışmıyor. Kısacası Intel Core iki Quad Q dokuz bin beş yüz elli işlemci R T X üç bin yetmişe bağlanabiliyor fakat sağlıklı bir şekilde çalışmıyor. Çalışsa bile problem çıkartıyor. Zaten çift çekirdek işlemcilerde hiç performans alamadık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın.